Sosyal medyayı etkili bir şekilde nasıl kullanacağınız konusunda bilgi edinmek ister misiniz? Hadi gelin bir bakalım. Sosyal medyanın verimli kullanımı bilinçli ve dengeli bir yaklaşım gerektirir. İlk adım, kullanıcıların platformları seçerken amacını belirlemeleridir. İş ve eğitimle ilgili mi yoksa kişisel bağlantılar kurmak mı amaçlanıyor? Hedefler belirlendikten sonra içerikleri filtreleme ve odaklanma önem kazanır. İş veya öğrenme amaçlı kullanım, bilgi akışını düzenlemek adına kritiktir. Sosyal medyada etkileşimde bulunurken olumlu bir dil kullanmak, destekleyici bir atmosfer oluşturmak önemlidir. Ancak sürekli kullanımın getirebileceği bağımlılık riskini azaltmak için belirlenen zaman sınırlarına riayet etmek de hayati öneme sahiptir. Böylece sosyal medyanın kişisel ve profesyonel hayatımıza olumlu bir şekilde entegre edilmesi mümkün olur. Dengeyi koruyarak sosyal medyanın sağladığı avantajlardan en iyi şekilde faydalanabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.